Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz enjektörlerin ürünle ilgili kullanımı. Sizlere aşı için enjektör gönderiyoruz. Aşı enjektörümüz ve sizlerin antibiyotik kullanırken kullanabileceğiniz enjektörse burada görmüş olduğunuz insülin enjektörü. İki farklı enjektör var. Size belirli zamanlarda gönderdiğimiz ürünlerle ilgili oranlar veriyoruz. bir milim, sıfır nokta beş milim, iki milim gibi. Şimdi enjektörde bunu göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu sıfır sıfır beş. Bu bir mililitre. bir. Hep bir mililitreyi konuşuyoruz zaten. Şu iki mililitre. Aşı yaparken kullandığımız sıfır beş, sıfır dört, sıfır üç, sıfır iki. Yani ikinci kısa çizgi. Bazı arkadaşlar diyorlar ki hocam biz bu aşıyı insülinle yapabilir miyiz? Yapamazsınız arkadaşlar. Nedenini söyleyelim. İnsülin iğneleri çok ince iğnelerdir. sıfır nokta ikinin altındadır. Bu enjektörlerden aşı geçmez. Aşıyı geçirebilmek için insülin iğnesinin enjektörünü çıkarıp yeşil saplı bizim size gönderdiğimiz enjektörü takarsanız burada görmüş olduğunuz yirmiye kadar çekersiniz, bir hayvana vurabilirsiniz. Bu da mümkün. Ya da buradaki enjektörü, bizim size gönderdiğimiz enjektörü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size yine önemli bir konuyu anlattım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.